Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki, Fenerbahçe camiası adeta yerinden oynayacak, koltuklarınızdan kalkıp heyecandan zıplayacaksınız. Bomba! Fenerbahçe taraftarları, koltuklarınızdan kalkın çünkü sezona muhteşem bir giriş yapıyoruz, transfer dünyasında adeta depremler yaşanıyor ve bu haberleri kaçırmak istemezsiniz. Duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceksiniz, çünkü öyle oyuncular geliyor ki Avrupa futbolunun en büyük yıldızları bile kıskanacak. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Şimdi başlıyoruz, İlk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Fenerbahçe, Premier Lig'in canavarı, gol makinesi olarak bilinen 27 yaşındaki forvet oyuncusu Marcus Thompson için, tam tamına 65 milyon euro bonservis bedelini gözden çıkardı. Geçen sezon 38 maçta tam 29 gol ve 11 asist ile adeta sahada fırtına estiren bu süperstar, Manchester United ve Chelsea gibi devlerle kıyasıya rekabete rağmen, sarı lacivertli formayı giymeyi kabul etmek üzere. Mourinho bizzat bu transferin arkasında duruyor ve oyuncunun Fenerbahçe'deki geleceğini maestro olarak tanımlıyor. Takımın hücum gücünü inanılmaz bir şekilde artıracak bu transferle taraftarın gözleri parlıyor, çünkü böyle bir devrim yıllardır görülmemişti. Şimdi gelelim asıl şoka. Fenerbahçe, savunmaya da efsanevi bir takviye yapıyor. 24 yaşındaki stoper Adrian Silva için İspanyol devi Real Madrid, 50 milyon euro teklif etmişken, biz tam 55 milyon euro ile kapıyı çaldık ve anlaşma sağladık. Piyasa değeri 48 milyon euro olan ve geçen sezon 36 maçta 5 gol, 3 asistle performansını taçlandıran bu genç fenomen, Mourinho'nun defansın yeni canavarı olarak nitelediği isim. Rakiplerimiz bu transferde tam anlamıyla şok oldular, çünkü böyle genç ve yetenekli bir ismi kadrosuna katmak için kıyasıya pazarlık yapan birkaç kulüp daha vardı, ancak Fenerbahçe'nin dev finansal hamlesiyle her şeyi alt üst ettik. Ve işte en büyük sürpriz, orta sahaya damgasını vuracak 28 yaşındaki Brezilyalı maestro Lucas Pereira için tam 70 milyon euro bonservis bedeli teklifi yapıldı. Geçen sezon 40 maçta 12 gol ve 19 asistle orta sahada adeta bir sihirbaz gibi oynayan bu oyuncu, Mourinho'nun takımın beyni dediği, Fenerbahçe taraftarının hayallerini süsleyen bir isim haline geldi. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Lucas Pereira transferinde rakiplerimiz, PSG ve Juventus ile amansız bir yarış içindeyiz. Mourinho bizzat bu transferi bizzat yönlendiriyor, oyuncu ile özel görüşmeler yapıyor ve Fenerbahçe'nin bir dünya kulübü olma yolunda atılan en önemli adım olduğunu söylüyor. Taraftarların heyecanı tavan yapmış durumda, çünkü böyle bir orta saha oyuncusunu Türkiye'de görmek adeta tarihi bir olay. Şimdi ise, kaleye dev bir takviye geliyor. 30 yaşındaki İtalyan file bekçisi, Giovanni Rossi için tam 40 milyon euro teklif edildi.
Geçen sezon 38 maçta 21 kez kalesini gole kapatan ve maç başına ortalama 4 kurtarışla adeta kalesinde duvar örmüş bu fenomen kaleci, Mourinho'nun kaptan ve lider olarak tanımladığı isim. Rossi için İtalyan devi Inter ve Alman ekibi Bayern Münih'te yoğun pazarlık içindeydi ancak Fenerbahçe'nin astronomik önerisi karşısında geri çekildiler. Bu transferle beraber, takımın savunma organizasyonu inanılmaz derecede güçlenecek ve taraftarlar kaleciye olan güveni en üst seviyeye çıkaracaklar. Şimdi gelelim sürprizlere. Fenerbahçe, genç yeteneklere de yatırım yapıyor ve 20 yaşındaki orta saha oyuncusu Emre Yılmaz için 15 milyon euro bonservis bedelini gözden çıkardı. Emre, Türkiye Süper Ligi'nin en parlak geleceği olarak gösteriliyor ve geçen sezon 28 maçta 7 gol, 9 asistlik performansıyla dikkat çekti. Mourinho, Emre'yi geleceğin efsanesi olarak nitelendiriyor ve onu takıma kazandırmak için bizzat devreye girdi. Rakip kulüp Galatasaray, Emre için 12 milyon euro teklif etmişti ancak Fenerbahçe, hem maddi hem de sportif olarak çok daha cazip bir paket sundu. Taraftarlar, genç yeteneğin sarı lacivertli forma altında parlamasını sabırsızlıkla bekliyorlar. Ayrıca, kanatlarda hız ve yaratıcılık isteyen Fenerbahçe, 26 yaşındaki Kanadalı sağ kanat oyuncusu Daniel Green için 38 milyon euro bonservis bedeli karşılığında anlaşmaya vardı. Geçen sezon 35 maçta 10 gol, 14 asist ile adeta rakip defansların kabusu olan Green, Mourinho'nun kanatların yeni fenomeni olarak takdim ettiği isim. İngiliz kulüpleri Liverpool ve Arsenal'in de radarında olan oyuncu, Fenerbahçe'ye gelerek kariyerinde müthiş bir sıçrama yapmayı planlıyor. Mourinho'nun ısrarla istediği bu transfer, taraftarlar arasında bomba etkisi yarattı ve sosyal medyada günlerce konuşuldu. Son olarak, Fenerbahçe forvet hattına tecrübeli bir takviye yapmak için 31 yaşındaki İspanyol forvet Javier Moreno ile 3 yıllık sözleşme imzalamaya hazırlanıyor. Moreno için bonservis bedeli 25 milyon euro olarak açıklandı ve geçen sezon 33 maçta 15 gol, 7 asistle takımına hayat veren bu süperstar, Mourinho'nun son vuruş ustası olarak nitelendirdiği bir isim. Rakip kulüpler Atletico Madrid ve Sevilla, Moreno için yüksek teklifler yapmış olsa da, Fenerbahçe'nin cazip proje ve finansal gücü karşısında çaresiz kaldılar. Taraftarlar, bu deneyimli golcünün takıma katılmasıyla, hücum hattının tam anlamıyla patlama yapacağını düşünüyorlar. Özetle arkadaşlar, Marcus Thompson, Adrian Silva, Lucas Pereira, Giovanni Rossi, Emre Yılmaz, Daniel Green ve Javier Moreno gibi yıldızların transferleriyle Fenerbahçe adeta devrim yaratıyor. Mourinho'nun bizzat yönettiği bu transfer hamlesi, hem ulusal hem de uluslararası arenada büyük yankı uyandıracak, rakiplerimizi hayrete düşürecek ve taraftarların kalbini fethedecek.
Önümüzdeki günlerde bu dev transferlerle ilgili daha detaylı analizler, antrenman görüntüleri ve oyuncu röportajlarıyla karşınızda olacağız. Gelecek videolarımızda neler olacağını merak ediyorsanız, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, çünkü Fenerbahçe transfer piyasasında şok dalgaları yaratmaya devam edecek. Kanalımıza tekrar abone olun, beğeni butonuna basın ve yorumlarda hangi şehirden izlediğinizi yazmayı sakın unutmayın. Fenerbahçe'nin efsane kadrosu için hazır olun, çünkü zaman çok az kaldı ve futbol dünyası bu tarihi gelişmeleri konuşacak.